Yasak Elma yeni bölümünde neler olacak? Ender Doğan'ı boşanmama konusunda ikna edemeyince Ender de çareyi Yıldız'la işbirliği yapmakta bulacak. İkilinin eğlenceli ve entrikalı sahneleri ortaya çıkmaya devam edecek. Ender ve Yıldız, Doğan'ın uzatmalı sevgilisi sandığı Julia'nın peşine düşüp bilgi edinmek için çabalayacaklar. Fakat gerçekler Yıldız ve Ender'in düşündüğü gibi çıkmayacak. Öte yandan Doğan ise Selim'in kim olduğunu araştırırken yıkıcı gerçekle karşılaşması Doğan'ı bir hayli üzecek. Doğan Selim'in gerçek yüzünü Kumru'ya anlatacak. Olanları kabullenemeyen Kumru yine aynı şeyleri yaşadığını düşünerek tekrar büyük bir yıkım yaşayacak. Kumru'nun ani alacağı karar ise herkesi bir hayli şaşırtacak. Diğer yandan Kumru'yla ayrı, annesi Handan'la ayrı ilişki yaşayan Selim kendisini Kumru'ya bir türlü inandıramayacak. Engin ise tam da Zeynep'e karşı bir şeyler hissetmeye başlamışken Zeynep'in Engin'den boşanmak istemesi işleri daha da karıştıracak ve bu durum ikiliyi bir hayli zorlayacak. Asıl bomba haber ise Zeynep ve Selim yakınlaşması başlayacak. Dizide sürpriz gelişmeler devam edecek. Analiz tahmin videomuz bu kadardı. Yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.